Bugün on beş Eylül Çarşamba. Altınordu ile maçımız var. Hava kara bulutlu. Yine yağmur yağıyor. Sanki yeneceğiz gibi bir his içimize doğuyor.
Sesin çıkıyor mu? Net net bak oğlum.
Oğlum çok mutluyum ya.
Vazgeçmesin sonra.
Bugün okulum olduğu için maça gidemedim. Takımı da buradan destekleme kararı aldım. Haydi gençler! Haydi gençler! Haydi gençler!
Haydi gençler! Haydi gençler! Haydi gençler! Haydi gençler! Haydi gençler! Abi bunlar da genç. Üstlerine alınmasınlar.
Siz değil! Siz değil! Siz de gençsiniz ama siz değil, siz değil!
One, two, three, four.
Yancı gel bir gel gel.
Bu saatte maç mı olur ya?
Gel bir hocam bir gel. Hocam bir gel. Hocam bir gel hocam.
Hatayı affetmedi. Skoru bir bir yaptı. Gençlerbirliği.
Hocam bir gel. Hocam, hocam bir gel. Bir şey konuşacağız.
Hocam bitirin artık lütfen, rica ediyorum.
Gole doyduk. Şimdi yemek zamanı.
Gençler Birliği'nden beklentin ne?
Hayatta kalmak.
Umarım daha fazla küme düşmeyiz.
Bok gibi oynuyoruz ama yine de Gençler Birliği.
Formayı tam bana getiriyordu Ömürcan. V I P'den birine verdi. Ömürcan seni kınıyorum. Kes, kes, kes kestik buraları.
Kestik, kestik. yüzde yüz Gençlerbirliği, yüzde yüz karşı taraf, yüzde yüz kırmızı kara.
Forma getirin lütfen. Alamıyoruz, öğrenciyiz. Bak çay içiyorum.
Starbucks'tan.
Kantin çayı ama. Bayağı sallama.
Ee, Hacettepe maçına gittik.
Öğle saatlerinde buluşup Hacettepe maçını izledik. Ee, ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
Ya inşallah çıkarız ya. Seviyorum Hacettepe'yi.
Bol bol Gençlerbirliği maçını düşündük. Ankaragücü maçına bilendik. Yenildik, tatlar kaçtı.
Ben her maç eve gidip ağlıyorum lan. Her maç. Ankaragücü maçı. Doğum günümdü lan.
Evet, bu çok ayıp ettiler onları.
Ayıp tabii, doğum günümdü.
Bugün kazandık, mutluyuz.